Evet, yukarıya doğru trekking devam ediyor.
Devam ediyor.
Hüseyin Kemal arkada.
Arkada.
Aşağıda derenin sesi duyuluyor.
Derenin sesi.
Piknikçilerin <laughs> sesleri geliyor. Yalnız bayağı bozuk bir yol ama traktör geçmiş buralardan.
Ben nereye gittiğini merak ediyorum artık yolun. Yol çünkü burası bayağı bayağı yol.
Yol.
Zamanında böyle yollara kampa gitmiş yer var. Oğlum bizim.
Biraz dün gittiğimiz yol hemen para.
Dur.
Taşa bak. Taş da değil bak, ağaç kökü gibi bir şey.
Taşlaşmış bir ağaç kökü.
Dönmüş gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Tam gaz ileri.
Evet.
Baksana buradan da çıkmış traktör. Teker izleri var ama.
Acaba çıkmış mı buradan, inmiş mi? Ben onu merak ediyorum. Çünkü bak bu yol diğer yolla aynı yere çıkacak.
<laughs>
Muhtemelen. Bunu herhalde şey kullanıyor. Bu orman kesim için kullanılan yollardan bir tanesi büyük ihtimalle bu.
Şöyle göstersem görünür mü acaba?
Çeviriyor kamerayı.
Şöyle gösterelim yolu. Hani eğim bayağı fazla. Ha, biz konuşuyoruz. Gerçi de mikrofonlar takılı değil. <laughs> Sesimiz geliyordur inşallah.
Bilmiyorum, telefonun mikrofonuna güvenelim. Bence olduğu kadar. Aa, mantar var.
Hani?
Ne güzel bu mantar bu ya.
Aa,
Ben şunu öğrendim. Güzel gözüküyorsa kesin zehirlidir.
ben buradan millet bundan zehirlenmek için para veriyor. <laughs>
Gel gel gel.
Amsterdam ayağınıza geldi.
Hayır. O kadar çirkin espri yaptım ki polis bu sirenleri buradan duymaya başladı. Bizi almaya gelecekler birazdan.
Vallahi polis bizi buradan alabilir. Eve nasıl döneceğimizi merak <laughs> ediyorum çünkü. Bu ne?
Aa, yığın. Üzerinde hep
At boku var.
bilmiyorum. Etrafından dolaşırım. Bilmiyorum. Etrafından dolaşırım. Hiç kasamam.
Ya kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gerçekten eğim fazla. Yani %10'un üzerinde gibi geliyor bana ama
%10 çok üzerindedir. %10 bizim yollarda gittiğimiz ortalama yokuş çıktığımız yollar. Sakar geçidi %12 miydi? 10 muydu?
hatırlamıyorum.
O öyle bir şey. Burası oradan yüksek. Dik. Yüksek değil. Derenin sesi kesildi bak.
Evet.
Yönümüz dereyle ayrıldı. Tahta.
Şöyle bir ormanın içini göstereyim.
Ormanın derinliğine baksana ya.
Şöyle bir aşağıya doğru
Aşağıya doğru.
göstereyim.
Aşağıya doğru. Mesela şunları.
Her yer yeşil.
Aha. Halbuki ormanda her yer yeşil.
Muhalif lider Hüseyin Kemal. <laughs>
Muhalif lider Hüseyin Kemal. Liderlik vasfı yok. Yerine kim gelecek?
Bize çok yabancı gelmedi.
Biraz sakinledi yol.
Bugün de hava çok güzel gerçekten.
Ya gölge çok güzeldi. Güneşte 2 dakika geçişlerde bile inanılmaz terleme yapıyor. Bayağı sıcak.
Arkadaşlar buraya kadar gelip mangal yakmışlar.
Onlara helal olsun ya. <laughs> Bu azimi.
Azmin sonucu. Aa.
Burada yol. Ben yoldan sağdan gidiyorum.
Buna biz şimdi 3 yol aldı diyebiliyor muyuz?
Diyebiliyoruz. 3, 1, 2, 3.
2 yola. Saat ele verdi. Yavaş yürüyormuşuz. <laughs>
Ya buradan devam edelim.
Dün bizim aşağıdan duyduğumuz traktör sesi demek buradan geliyordu bu arada.
Çünkü o aşağıdaki yolun devamı gibiydi burası.
Yavrum sen uçabiliyorsun.
Dosuncuk. Şişko ya bu. Bunun cinsi ne olduğunu merak ediyorum.
Seni bir sokarsam görürsün cinsini.
Olabilir. İnanırım. Zaten çocukluğumdan beri ilk defa arı soktu dün. Sen ayakkabının içine girip beni niye sokuyorsun? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğimiz.
İnci çiçeğim.
Gecemi aydınlatan.
Ateş böceği misin?
Seni aydınlatan. Tamam. Telife girer. Aa bu ne? Hayır, ıhlamurun yaprağı mı toplanıyor, çiçeği mi?
Çiçekleri toplanıyor şu şeyleri.
Çiçeği mi toplanıyor sadece?
Ya sadece çiçeği değil de şu yaprakları da var ya, büyük yaprak değil de şu ince uzunlar işte.
Hangileri?
Şunlar. Ihlamura. Ihlamuru nasıl yapıyorsun? Bunlarla yapıyorsun.
Ne bileyim ben en son ıhlamur. Bilemiyorum.
En son ıhlamur değil, o kadar <laughs> uzun zaman olmasa gerek. Ama acaba bu şu anda toplanma zamanı gelmiş midir?
Hiçbir fikrim yok. Sadece güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Aa, ne kadar güzel. Burada
Hayır, her yer ıhlamur ağacıyken şu memlekette para verip ıhlamur almak.
kaç para oldu ıhlamurun kilosu? Bayağı da pahalı değil mi?
Vallahi geçen haftadan bu haftaya artmış bile olabilir.
Oo, muhalefet. Dur, muhaliflik olmaz. Muhalefet.
<laughs>
Tam bir ayrık otu gerçekten bak.
Hayır.
Sallanışa bak.
Halkı selamlıyor. Bak. Şunlar da aynı.
Hayır, hepsi böyle dururken onların böyle
Bu şey teknomüzik festivallerinde kopan <laughs> şeyler var ya, onlar gibi. Ya birdenbire durdular. Bu kadar mı rüzgarınız vardı ya?
bize kadar.
Koplar koplar koplar. DJ set değişimi yapıyor. Bak nasıl hep bu tabirleri de bilirim. Şeyde kop kopçulardan kim kaldı?
Yani çok popçulardan var.
Tabii tabii.
Biz seni metalci biliyorduk.
O gizli kimliğim. Clark Kent gibi. Gözlüğümü çıkarttığım zaman kop kopçuyum.
Bu bayırın çıktığı gibi bir de inmesi var. <laughs> Dönüş yoluna geçtik. Yani çıkması kadar inmesi de zor.
Bildiğiniz beni bıraktı. <laughs> Ya 45 dakika yukarı çıktık ve hiçbir yere varmadı. Ya illa bir yere gidiyordur da.
Varıyordur da belki bunun için bir 45 dakika daha gitmek <laughs> gerekiyor olabilir. Ya da daha fazla.
Yeter benim enerjim bu kadar yeter.
Aa,
Hop. Biz bu hafta sonunu Cevizlibahçe'de geçirdik Yalova. Sevdiğimiz bir kamp alanı zaten. Hani etrafında deresi var. Yürüyüş yolları vesaire. Aa, bir saniye, bunlar ne yapıyor ya? Ne yürüyorlar böyle?
kolektif bir çalışma.
Cevizli Bahçe'yi seviyoruz. Etrafında yürüyüş yolları vesaire. Güzel, doğayla iç içe, sakin bir yer. Gerçi bu hafta çok kalabalık. Çok enteresan bir şekilde kalabalık diye.
Yani
Bülent abiler de şaşırmış bu kadar kalabalık olmasına.
evet. Bizim karavanı koyduğumuz yer çok sakindi yalnız. Biz bayağı avantajını yaşadık. O toplu alanda değildik. Sessiz sakin bir şekilde kalabildik. Cevizlibahçe'nin avantajı dediğimiz gibi böyle yakınında çok güzel trekking rotaları var. Çıkıp yürüyüş yapabilirsiniz ailecek. Ya da yalnız.
Kolay da bir yürüyüş rotası yani şeyde çocuklu aileler yapabilecek yani çok.
Hani eğim vesaire var. Ama en azından sadece hani kamp alanında kalmayabilirsiniz. Etrafta yürüyüş yapabilirsiniz.
Ha, kameranın yönünü bozdum ya. <laughs> Evet. Yürüyüş yapabilirsiniz. <laughs> Kameranın hiç çaktırmayan kameramanlar var ya. Onlar gibi oldu. Neyse. O zaman biz videoyu artık burada kapatalım. Neredesin hayatım?
Evet.
Bir şey yaptım. Biz videoyu artık burada kapatalım. Bundan sonrası herhalde artık bundan sonraki gelecek video büyük bir ihtimalle bir deniz tatili falan olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Gelsin artık, gelsin artık bir deniz.
Özledik denizi. Bu sene çünkü ilk deniz tatilinde bir havaları ayarlayamadığımız için doya doya denize giremedik.
Yani bazıları giremedi diyelim. <laughs>
Sevmiyorum. Soğuk su sevmiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Sevmiyorum.
Şşş, çaktırma.
Halkamızı kapatmışız. Aa!
Ne oldu? Videoyu kapatamayacağız biz bugün. Hadi.
Neyse. Haydi o zaman. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kopuk uçurtma. İnşallah durabilirsin. Duramıyorum. Dur.
Olduğum yerde kayıyorum.
Evet, toplanma hazırlıkları başladı.
En çirkin işler tabii ki gene.
Atık suyu boşaltmaya gidiyor Hüseyin.
Bu atık suların en son geçirirken son boşaltmadan önce bir şey yapmak gerekiyor. Lavabodan deterjan vesaire sallamak gerekiyor. Biraz deterjan boşaltmak gerekiyor. Hani son hatta giderken yağ falan kalmasın diye en temizi öyle oluyor ama beni bekleme. Belki gelirim, belki hiç gelmem.
Yolun açık olsun. Daha bunun tuvalet boşaltması var. <laughs>
Kurarken iyi de şey yaparken, toplarken insanın içinde bir burukluk oluyor ya. Arabayı bu tarafa getiririz. Şeyi çeviririz. Karavan olduğu yerde çevirip direkt bağlayıp dümdüz devam ederiz. Hiç uğraşmayız ya.
Tamam.
Tamam gidiyoruz diye de bu kadar mutsuz olmana gerek yok. Sese bak. Ümit. Ümit.
<laughs> Ya çok iyi geldi. Kısa da olsa hafta sonu. Yakın burası.
Güzel burası ya.
Yani seni çekmek değil, bak buraları çekmek istiyorum şu anda. <laughs>
Arabanın anahtarı nerede?
Benim çantamda.
Çantan nerede?
Sen herhalde arabaya götürdün.
İnsan arabanı çok isterim.
Yüklenmez. Evet, buraya elveda diyoruz. Şöyle siz de son bir kez bakın. Bir sonraki
Vazgeçtim. Önce karavanın yerini değiştireceğim.
kapanışı yapamadım. Hey maşallah be. <laughs> Herkül müsün mübarek?
Ya.
<laughs>
Bir mover bir ben. Bu alemde tekiz. Arabayı da getireyim de.
İşte geliyor özel harekat. <laughs> Bu güzel sesimle. Evet, bakalım tek hamlede gelebilecek mi? Hadi bakalım yiğidim. Biraz daha sollu gelmen gerekiyor. Gel biraz daha.
Yok, bundan sonrasında elle hareket ettiririm. Karavan yamuk duruyor ya. Bak şu konsepti için. Tırcılarla, şu kamyoncularla aynı konseptmişiz. Ben bunu sonra fark ettim.
Vallahi. Ama senin gibi terliklerin üzerinde kurabiye canavarlarının olduğunu zannetmiyorum.
O kadar da olur yani. Bak videoyu hızlandırmışım gibi yapıyorum.
<laughs> Yalnız plana çok sadık kaldık. Saat 3:30.
Ya biliyorsun ruhumuz alma. Yani bizim hep atalarımız Hans'mış. Ha, eldivenler.
Evet, eldivenleri boşa aldığımızın bir kanıtı daha. <laughs>
Ya elimi yıkama imkanım var şimdi.
İlk 2 gün kullandı, sonra yok.
O zaman soğuktu. Hatırlıyor musun Ankara'yı?
Ha.
Karavanı kuramamıştım ki soğuktan. Haydi bakalım Seyit Onbaşı. Neticemi mi çektin sen?
Ha?
Neticemi mi çektin sen?
Vallahi frikik verme.
Bir dörtlülere basayım.
Arabanınkiler yanıyor ama. <laughs>
Yok yok, burası da yanıyor. Tamam.
O zaman tamamız. Güvenlik pimimizi de takıyoruz.
Son güvenliği de takacağım. Artık bu iş biter.
Ve Cevizli Bahçe'ye elveda diyoruz. Bir sonraki
Ama önce ben ellerimi yıkayacağım.
ben de şöyle bir tekrardan göstereyim.
Ben de Küçük konuşmalı. Asıl takmamız gereken şey bu.
Bir şey söyleyeceğim. Karavanı kilitledik mi?
Hayır.
Hı.
Daha bunlar var ya. Daha güvenlikleri almadım.
Kapatıyorum.